Jüri üyelerimizin huzurlarına sunuyorum.
Hayırlı olsun. Bol kazançlar diliyoruz.
Milas'ta Toprak Mahsulleri Ofisi'nin olduğu alandayız. Biliyorsunuz burada yem üretimine başlanmıştı ve bugün Milas yem üretimi gerçekleştiren fabrikanın on dört Mayıs Dünya Çiftçiler Günü'nde açılışı gerçekleştiriliyor.
Başkanım merhaba, nasılsın, ne var ne yok? Hayırlı olsun tekrar.
Kolay gelsin. Sağ olun. Merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba.
Bugün on sekiz tane yirmi tane silosu olan bir yem fabrikasıyla rekabetçi bir fiyat ortaya koyamamış olabiliriz. Ama kalitede çok iddialıyız. Şu anki ürettiğimiz fiyatlar kar gütmeden yirmi bir protein sütün altı yüz lira, besin yemimizin de beş yüz lira olarak açıklıyoruz ve bunu da kar gütmeden veriyoruz.
Yemi en yakın Aydın'dan, Denizli'den ve İzmir'den getiriyorduk. Ancak bu tesisin ihtiyacı karşılayacak mı? Karşılayacaktır. Köylü ve çiftçi milletin efendisidir diyoruz. Tabii üretim olmadan yemek olmaz. Dolayısıyla üreticinin önünü açacak olan birçok çalışmayı biz yöneticiler olarak her zaman onların emrinde olduğunu, onlara hizmet etmeye için hazır olduğumuzu ifade ediyoruz. Dünya Çiftçiler Günü'nde bu fabrikamızın Milas'ımızdaki çiftçilere, hayvancılıkla uğraşan vatandaşlarımıza hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Fedakar Türk çiftçisine, Milas'ımızın çok kıymetli üreticileri, üretici kadınlarımız başta olmak üzere ben bugünün hayırlı olmasını temenni ediyorum. Yaşadığımız bugün pek çok sorunun, sosyoekonomik sorunun temelinde toprakla olması gerektiği kadar haşır neşir olmayan insanımız, çocuklarımız, gençlerimiz olduğunu düşünüyorum.
Milas Yem markası başlı başına gurur duyulacak bir şey. Bugün gelinen noktada T M O'nun burası Milas Ziraat Odası aracılığıyla üreticilerimizin emrinde. Bu fabrikanın Milas'a, Milas'ta hayvan üreticisine, Muğla'ya, Türkiye'nin her tarafına hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyorum. Saygılarımla.
Evet, birinciye on beş torba, ikinciye on torba, üçüncüye ise beş torba ödülümüz olacak. Şimdi Tuzabat mahallemizden İsmail Kara'ya ait Ece isimli buzağımızı şöyle alabilir miyiz? Jüri üyelerimizin önüne doğru.
Evet. Küçükler her zaman sevimlidir. kırk beş puanla Menteş köyünden, Menteş mahallemizden Uğurcan Yıldız'a ait Ramazan isimli buzağımızda birinci olmuştur.